YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gboard aktif etme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Android telefonunuzda veya tabletinizde ayarlar uygulamasını açın. Sistem ve dillerdeki girişe dokunuyorsunuz. Sanal klavyeden Gboard'ı işte yönet butonuna tıklayarak aktif edebilirsiniz. Yani diyelim telefonunuzda farklı klavyeler mevcut ama siz Gboard'ı seçmek istiyorsanız ona göre buradan aktif etmeniz gerekecektir. Gboard'ın üzerine tıklayın ve aktifleştir butona basarsanız artık buradaki klavyeniz Gboard olacaktır. Ekrandaki aşamaları takip ederek bunu yapabilirsiniz. Tabi bunun tablette de olabileceğini sizlere söyleyebiliriz. Aktif etmek oldukça basittir. Sadece sanal klavye adımlarını takip etmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.